Sperm, erkeğe ait genetik bilgiyi kadın bedenindeki yumurta hücresine ulaştırmakla görevli bir hücredir. Yakından incelendiği zaman spermin adeta bu yükü taşımak için özel olarak tasarlanmış bir makine olduğu görülür. Spermin ön tarafı bir zırhla kaplıdır. Bu zırhın altında ikinci bir zırh ve bu ikinci zırhın altında da spermin taşıdığı kargo bulunmaktadır. Bu kargonun içinde erkeğe ait 23 kromozom vardır. Kromozomlarda insan bedenine ait bütün bilgiler en ince ayrıntısına kadar saklıdır. Yeni bir insanın ortaya çıkması için spermde bulunan 23 kromozomun annenin yumurta hücresinde bulunan 23 kromozomla birleşmesi gerekir. Böylece 46 kromozomluk insan bedeninin ilk temeli atılacaktır. Sperm'in baş tarafında bulunan zırh sistemi bu değerli yükü uzun yolculuğu boyunca her türlü tehlikeden koruyacaktır. Sperm'deki tasarım bununla sınırlı değildir. Sperm'in orta kısmında çok güçlü bir motor bulunur. Bu motorun ucuna da sperm'in kuyruk bölümü bağlıdır. Motorun ürettiği güç kuyruğu bir pervane gibi çalıştırır ve sperm'in hızla yol almasını sağlar. Ortada bir motor olduğuna göre onu çalıştıracak bir yakıta da ihtiyaç vardır. Bu ihtiyaç da düşünülmüş ve motor için en verimli yakıt yani fruktoz şekeri spermin etrafındaki sıvıya yerleştirilmiştir. Böylece motorun yakıtı kat edeceği uzun yol boyunca kesintisiz olarak sağlanmış olur. Spermler bu mükemmel tasarım sayesinde yumurta hücresine doğru hızla yol alırlar. Spermin kendi boyu ve kat ettiği mesafe göz önüne alındığı zaman bir sürat motoru kadar hızlı olduğu ortaya çıkar. Bu harika makinelerin üretimi de çok ustaca yapılır. Spermlerin üretim merkezi olan tesislerin her birinin içinde toplam uzunluğu 500 metreyi bulan mikroskobik kanalcıklar vardır. Bu kanalcıklardaki üretim tıpkı modern fabrikalarda kullanılan raylı montaj sistemi gibidir. Spermin zırh, motor ve kuyruk kısımları sırayla birbirine monte edilir. Sonuçta ortaya gerçek bir mühendislik harikası çıkar. Bu gerçek karşısında biraz düşünmek gerekir. Bu şuursuz hücreler anne vücudunun hiç tanımamalarına rağmen spermleri oraya uygun şekilde hazırlamayı nereden bilirler? sperme anne vücudunda gerekecek şekilde zır, motor ve kuyruk yapmayı nasıl öğrenmişlerdir? Hangi akılla bu parçaları doğru sırada montajlarlar? Spermin fruktoz şekerine ihtiyaç duyacağını nereden bilirler? Fruktozla çalışan bir motor yapmayı nasıl öğrenmişlerdir? Bütün bu soruların tek bir cevabı vardır spermler ve içine yerleştirildikleri meni sıvısı insan neslinin devamı için Allah tarafından özel olarak yaratılmıştır. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Ana Bilim Dalı eski başkanı Profesör Doktor Cevat Babuna spermdeki bu özel tasarımı şöyle yorumlamaktadır. Sperma hücreleri baba organizmasında yapılmaktadır. Görevleri ise anne organizmasında husule gelmektedir. Ve e, dünya kurulalı beri yani insanlık aleminin tarihinde hiçbir sperma yaptığı görevden sonra anne organizmasındaki görevinden sonra baba organizmasına tekrar dönüp kendisini yapan hücrelere neler yaptığını, efendim hangi güçlüklerle karşılaştığını, görevinin ne olduğunu söylemek imkanına sahip değildir. O halde nasıl oluyor da sperma hücresi organizmada mevcut binlerce çeşit hücreden çok çok ayrı bir yapıya sahiptir. Sperma hücresi nereden babadan aldığı genetik yükü ileride hayat vereceği bir organizmaya götüreceğini biliyor ki başında önünde bir zırh taşımaktadır. Sperma hücresi ileride bir hücrenin zarını delmek gerekeceğini nereden biliyor ki zırhın arkasına yerleştirilmiş bir takım kimyasal silahları birlikte götürüyor. İşte görüyorsunuz e, sperma hücresinin bütün bu yapısını yaptığı görevleri efendim üstlendiği e, olayları tesadüfen olması e, tesadüfen yapması hatta bilerek tekrar ede yapması mümkün değildir. Burada Allah'ın yaratıcının kendisini nasıl görevlendirdiğini ve bu görevi nasıl mükemmel şekilde ifa ettiğinin en açık belirtisidir. Spam'deki bu harika tasarım başlı başına bir yaratılış mucizesidir. Nitekim Allah, Kur'an-ı Kerim'de spermlerin içinde bulunduğu meni sıvısının yaratılışına özel olarak dikkat çeker. Sizleri biz yarattık. Yine de tasdik etmeyecek misiniz? Şimdi dökmekte olduğunuz meniyi gördünüz mü? Onu sizler mi yaratıyorsunuz yoksa yaratıcı biz miyiz?